Arkadaşlar merhaba. Bu videoda en yakın komşu algoritmasını öğrenmeye çalışacağız. Makine öğrenmesinde geçmeden önce şimdi şunu hatırlatmak istiyorum. Önceki videolarımızda Seaborn'dan aldığımız veri setine ön işlemeler yaptık, görselleştirmesini yaptık ve makine öğrenmesi algoritmasını modeli eğitecek hale getirdik. Şimdi bu aşamadan sonra videoları şu şekilde düşünüyorum. Önce algoritmanın teoriğini, ardından Python ile kodlanmasını yapacağız beraber. Şimdi ilk olarak K en yakın komşu algoritmasını seçtim. K en yakın komşu algoritması çok eskiden beri var olan ve çok popüler bir algoritmadır. Sınıflandırma ve regresyon problemlerinde çok kullanılır. Çok popüler bir algoritmadır dediğim gibi. Gözetimli öğrenme algoritmasıdır. Yani ne demek istiyorum? Biz K en yakın komşu algoritmasını kullanırken eğitim verilerimiz etiketli halde olur. Yani mesela spam veya spam değil mailleri ayırırken maillerin karşısında bu spamdır veya bu spam değildir diye eğitim setimizde işaretlenmiş halde olur. Yani etiketlenmiştir. Algoritmamızda uzaklık hesabı önemlidir. Uzaklık hesabında da genellikle biz mesela Öklit uzaklık hesabı olarak düşünebiliriz. Peki algoritmamız nasıl çalışıyor? Çalışma adımlarını teker teker inceleyelim. Algoritma ilk olarak etiketli verilerle modelimizi eğitiyoruz. Yani bu işte verilerini spam veya spam değil gibi düşünebilirsiniz. Verilerimizi modeli eğittikten sonra test verisi ile modeli eğittik. Modelimiz şu an verileri eline aldı. Ardından biz test verisini verdiğimizde oradaki her işte veriye göre tek tek uzaklık hesaplanıyor. İşte bunun Öklit'le yapıyor diyebiliriz. Bakın burada olduğu gibi. Bunların hepsini eğitim seti olarak düşünebilirsiniz. Şu kırmızı ve mavileri. Beyaz da bizim test setimiz olsun. Bu veri geldiğinde her bir veriyi diğer verilerle uzaklığı hesaplanır teker teker. Ardından belirlediğimiz K değerine göre en yakın K adet komşuya göre hesap yapar. Bu şekilde de yeni veri etiketlenmiş olur. Yani algoritmamızın mantığı şu şekilde. Bütün verileri olan uzaklığı hesaplanır. Mesela Öklit ile hesaplanır. Ardından belirlediğimiz K değerine göre onları kendisine komşu yapar. Ve ardından da kendi verisini etiketlemiş olur. Bu şekilde her veri geldiğinde aynı işlemi yapar. Ve ondan sonra da veriler etiketlenmiş olur ve algoritmada çalışmış olur. Algoritmanın çalışma mantığı bu şekilde. Teorik bölümü bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Detayına bakmak isterseniz internette güzel yerlerde mevcut. Özellikle Medium'da paylaşımlarda mevcut. Bir sonraki videoda da kodlamasına geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.